Ee, şöyle söyleyeyim. Tabii zaman zaman Küçük Sanayi Sitesi'yle yaptığımız her görüşmede e, tespit ettiğimiz konularla ilgili. Bunlar zaten öteden beri gelen bir takım sıkıntılar. E, bugün biz de daire müdürü arkadaşlarımızla yine buradayız. E, arkadaşlar yine kendi konularıyla ilgili o e, sorunları mutlaka şimdi not alacaklar. Biz zaten toplantı sonrasında da yine bir görüşeceğiz. Ama anladığım kadarıyla asli olan sıkıntı e, araçlarla ilgili. Yani gelip burada park edip bırakılması ve bir de yeşil alanların işte neymiş yani kullanılması gibi değil mi? Yani bir e,
Çekilerek atılacağı ve bunun hakkında da hiçbir hak talep edemeyeceğinizi söyledim. Genel kurul kararımız var. Böyle bir kararımız var. Yine ona bir bakayım. Bir tarihte e, eski belediyeci Arif abinin oğlunun dükkanının önünde bir tane mahkemelik oldu hadise. Zeki geldi bana, Hasan abi durum böyle böyle, biz mahkemelik olduk. Arabanız çekilmiş, tamam. Kararı verdim. Karar neticesinde dava düştü.
O zaman kararı biz de alalım aşağı.
Şimdi he, şimdi olay şu. Ben tamirci meslektaşlarım, arkadaşlarıma da söylüyorum. Bazen araba tamiri üç yüz lira. Kapalı kutuyu, bilhassa gençlerde bu çok oluyor.
Hasan abiye yardımcı olmamız lazım. Ee, ama dediğiniz gibi önce bir ikaz edelim. Çünkü biz burada adama park cezası yazacağımız vakit adam diyor ki benim burada dükkanım var diyor. Ben burada dükkanımın önüne park ediyorum arabamı diyor. O zaman daha önce de park yasağı yoktu. Park yasağı olmayan bir yerde bir insana ceza hemen idari mahkemeden bozuluyor bu yani.
Bozuluyor, biz de aynı şekilde.
İstediğin kadar yaz.
Biz de o zaman bozuluyor.
Şimdi bunu park yasağı, e, bu konudan ayrıyeten karar çıkarılması gerekiyor mu?
tabelalarıyla.
İbrahim Bey biliyor onu. Buraya şimdi biz levhayı astık. Ayrıyeten bir karar alınması gerekiyor mu Büyükşehir'den?
Yani onu alırız müdürüm de ama komple mi alacağız sanayi için?
Bu konuda kararın olması lazım.
Yok.